Filistin-İsrail gerilimine dair Türkiye'den açıklamalar ve itidal çağrıları gelmeye devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün bir kez daha gerilimin düşürülmesi çağrısı yaptı. Türkiye'nin elinden geleni yapacağını dile getirdi. İki devletli çözüm perspektifinin şart olduğunun altını çizen Cumhurbaşkanı, ateşe körükle gitmenin hiç kimseye bir faydası olmaz ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı'nın kiliseyi Kanuni Sultan Süleyman'ın Kudüs kapısına yazdırdığı sözlerle açması da dikkat çekti.
Ateşe körükle gitmenin başta her iki taraftaki siviller olmak üzere hiç kimseye bir faydası olmaz. Türkiye çatışmaların bir an önce durması, son hadiselerle birlikte iyice tırmanan gerilimin düşürülmesi için elinden geleni yapmaya hazırdır.
Türkiye elinden geleni yapmaya hazır dedi. İsrail ile Hamas arasındaki çatışmanın sona ermesi için iki devletli çözümü işaret etti.
Bugün bölgemizdeki sorunların tamamının kökeninde Filistin meselesi bulunuyor. Bu mesele hakkaniyete uygun bir şekilde çözülmedikçe bölgemiz barışa hasret yaşamaya devam edecektir. İki devletli çözüm perspektifinin muhafazası son derece önemlidir. 1967 sınırları temelinde bağımsız ve coğrafi bütünlüğü haiz, başkenti Kudüs olan bir Filistin devletinin hayata geçirilmesi artık ertelenemez bir ihtiyaçtır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kritik mesajlarını Mor Efrem Süryani Kadim Ortodoks Kilisesi'nin açılışında verdi.
Bizim medeniyetimizde mazlumun da zalimin de kimliğine bakılmaz. Adı, inancı, mensubiyeti ne olursa olsun zalimin karşısında mazlumun yanında durmak bizim görevimizdir.
Mescid-i Aksa'ya saldırıyı hiçbir zaman kabul etmedik diye devam etti. Sözlerine barış çağrısı yaptı. Faturayı yalnız İsrail ve Filistin ödemiyor diye uyardı.
Tüm dünyanın sustuğu dönemlerde biz hakkı, hakikati ve acı da olsa doğruyu söylemekten hiçbir zaman çekinmedik. Bölgede gerilimi tırmandıracak, sorunları daha da derinleştirecek her türlü adımdan imtina edilmesi gerektiğini vurguluyoruz. Gazze halkının abluka sebebiyle çektikleri sıkıntıların hafifletilmesi için de ilgili kurumlarımız aracılığıyla her türlü gayreti gösterdik. En fazla üzerinde durduğumuz husus Filistin meselesinin uluslararası hukuka göre çözülerek bölgenin huzura, kalıcı barışa ve istikrara kavuşmasıdır.
Adaleti tesis etmede geç kalındıkça maalesef bunun faturasını Filistinliler ve İsraillilerle birlikte tüm bölgemiz ödüyor.
Mesajlarını bir çağrı ile bitirdi.
Sükunetin tekrar tesis edilmesi için başlattığımız diplomatik çabaları yoğunlaştırarak devam ettirmekte kararlıyız. Bölgede söz sahibi tüm aktörleri de barışa samimiyetle katkı vermeye davet ediyoruz.
Tam da bu sırada korumaları telefonunu getirdi. Erdoğan birkaç dakikalığına sahneden indi.
Bir telefon görüşmesi için Cumhurbaşkanımız çıktı. Şimdi birazdan bizlerle birlikte olacak.
Cumhurbaşkanı kilisenin açılış kurdelesini de o görüşmeden sonra kesti.
Biz de hazırız. La ilahe illallah, İbrahim Halilullah.